Pandemi nedeniyle evde kalan çocuklar bilgisayar ve akıllı telefonlara yöneliyor. Uzmanlar bilgisayar oyunları bağımlılığına karşı aileleri uyarıyor. Uzman psikolog Kamil Yoşumaz, okuldan uzak kalınan bu süreçte ailelerin çocuklarına nasıl davranması gerektiğini anlattı.
Öncelikle anne ve babaların doğru bir rol model olmaları lazım. Özellikle ekran kullanım noktalarına ve ekranın içeriği noktasında da. Eğer çocuklarımız bizim dışımızda olmasını, olmamasını istediğimiz içerikler seyrediyorsa bunun önüne geçilmesi lazımdır. Çünkü yasakların veya kuralların veya tedbirlerin bir takım da alternatifinin oluşması lazımdır. Eğer siz çocukları okul gerçeğinden e, alıkoyuyorsanız, yani okula gidemiyorsa evde ona iyi bir çözüm, iyi bir alternatifler sunmak zorundasınız.
Özellikle şiddet içerikli oyunlara karşı ailelerin dikkatli olmasını isteyen Yoşumaz, bu tür oyunları yasaklarken iyi bir alternatif sunulmalı diyerek çocukların aileleriyle birlikte ekran başında vakit geçirmesi gerektiğini vurguladı.
Eğer ki çocuğunuz şiddet içerikli veya kötü, olumsuz oyunlara veya içeriklere tercih yapıyorsa bunları yasakladığınız anda diğer bir alternatifini sunmak zorundasınızdır. Yani e, şiddet içermeyen, çocuğun sinir ve öfke nöbetleri ortaya çıkarmayan içerikler sunmak zorundasınızdır. Bunun içinde de e, öncelikle anne ve babalara buradan e, seslenmemiz e, gerekiyordur. Kendinizin tasvip etmediği, kendinizin onaylanmadığı bir şeyleri, yapmadığınız bir şeyleri çocuğunuzdan beklemeyin. Bunun içindir ki eğer çocuğunuzun gerçekten kontrollü ve güvenli bir e, ekran ilişkisi olmasını istiyorsanız özellikle sizin yanınızda birlikteyken hep birlikte bir içerik e, izlemeye yönelmemiz lazımdır.
Ekran başından çocukların uzak tutulamayacağını belirten Yoşumaz, aileler çocuklarının şiddet içerikli oyunlara yöneldiğini fark ettiği anda önleyici tedbirler almalı dedi.
Birçok oyun çeşidi var ama çocuk niye şiddet içerikliyi tercih ediyor? Muhtemelen çevresinde, anne ve babasında yaşadığı ortamda şiddete meyillilik söz konusudur. E, bu altyapıyla, yani bu alt fikirle çocuk şiddeti tercih eder, şiddet içerikli oyunları tercih eder. Bunu fark ettiğimiz anda ebeveynler olarak hemen önleyici tedbirlerimizi almamız gerekiyor. Çünkü ekrandan uzak tutma şansımız yok şu anda. Online eğitimin de sonuçta bir ekrandan takip yapacak. Yasaklar koyarken çocuklarımıza veya ödüller, cezalar koyarken bunların içeriklerini iyi belirlememiz lazım.